Of ya, ne kadar güzel, zenginliği özlemişim resmen ya. Ayol kızım, ne kadar özlemişsin değil mi ya?
Evet anne, gerçekten zenginlik benim için çok başka bir şey. Zenginlik ve para her şeydir. Şimdi şu karşı komşumuzu da batırdıktan sonra mükemmel bir trilyoner olacağız. Yes!
Şu şömineyi bir açayım ya. Vallahi çok sıcak, soğuk o. Tövbe estağfirullah, ne oluyor orada? Ne yapıyor bu karşı komşular, kopuyor.
Şarkıyı son ses
Yap, tüm millet duysun.
Tamam anne, açıyorum.
Hoppa gel.
Dı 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 dı.
Ne oluyor, kopuyorlar. Lan bunlar şey değil mi? Zorttrikler değil mi bunlar? Ay ben zorttrikler diyorum ama zorttrikler bildiğim bunlar. Tövbe estağfurullah Allah'ım.
Şöyle popo dansı, popo dansı.
Akşam sizin için dua edeceğim. Akşam sizin için dua edeceğim.
Popoma bakın, popo dansı.
Tövbe estağfirullah.
Woohoo!
Ay vallahi ne ara bunlar zengin oldular.
Of kızım, evde hiçbir şey kalmamış. Bizim gidip yemek yemem, araba almamız lazım. Arabamızı satmıştık para için. Sonra kızım senin 1000 tane kıyafetin var. Çok az, sana bir 2000 tane kıyafet alırız.
Evet anne, 1000 tane daha kıyafet alacağız. Ayrıca bana biraz daha şort almamız gerekiyor. Onlar da kıyafete...
Evet. Tatile gideceğiz bir de ya.
Onlar da kıyafet... Ya bu kim?
Kızım ya ne kadar güzel. Ne zaman arabamızı satmıştık. Arabamızı geri almamız lazım. O neden? 1000 tane kıyafetin var. Of acayip az, sen yani giyecek kıyafetin yok.
Hurma paketi.
Ay hizmetçi tutalım, ne dersin?
Aa evet. Hizmetçi tutalım anne. O da karşı komşumuz olsun. <laughs>
Ay kızım hadi gel mağazaya.
Oh be, geldik sonunda ya.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Gelene kadar yürüyerek.
Merhaba, hoş geldiniz. Ha, yoruldunuz mu?
Biz mağazayı satın alacağız.
Ha tamam, mağaza satın alma işlemlerini yapıyoruz hemen.
Hayır hayır, mağazaya değil. Kıyafetlerin hepsini.
Mağazadaki tüm kıyafetleri satın alacağız hanımefendi.
Hepsini poşetleyin. 2000 tane vardır herhalde.
Yalnız öyle bir şey yapamıyoruz biz. Bütün mağazaya satmamız gerekiyor onun için.
İyi o zaman mağazayı alalım anne.
Ya mağazada işte bir 500 bin daha fazla.
Tamam. Tamam, biraz uzun sürecek bizim işimiz.
Ucuzmuş.
Evet, sadece 500 bin daha fazla.
Ucuz.
Hanımefendi, adınız neydi sizin?
Kıyafetler bir...
Hanım.
Efendim.
Gelin hadi size. Kızım sen burada kal, kıyafetlere bak. Ben bir şey diyeceğim. Git kızım, sakın kapı dinleme.
Gider misiniz?
Şimdi bakın.
Kapı deyince <laughs>
Size bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Merhaba. <laughs>
Kızım yapma.
Ya.
Kızım terbiyesizlik.
Gider misiniz pembe saçlı palyaço kız?
Palyaço malyaço ayıp oluyor.
Senin ben
Neyse. Şimdi ben size bir dakika sessiz konuşalım. Ne bak, bak kapı dinliyor bu. Şimdi ben size şunu vereyim. Bakın takdim edeyim. Bir gelin. <laughs> Kızım gider misin? Ay tamam bak ne yapayım ben.
Bu yetmez bana, ben istemiyorum. Alamazsınız, gidin.
Bunun içinde 2 milyon var.
Ha o zaman olur. Alayım ben şöyle peşin olarak.
Kızım ne oluyor?
Verir misiniz hanımefendi?
2 milyon.
Ay teşekkür ederim. Hadi dükkansız ben yalvarırım. Hadi görüşürüz.
Yallah görüşürüz.
Sizin artık dükkan görüşmemek üzere. Dükkanı geri vermeyi düşünmüyorum.
Kızım sahte para vermesek bizi yiyecekti ya.
Oha anne, aşırı zekisin.
Ha.
Hadi buradaki her şeyi alalım.
Giyinme odamız olsun ya. Boş ver.
Ope sısgınlık zenginlik.
Yeni arabamız hayırlı olsun ya. Bak dur bir ben bir gaz çakayım.
Anne bana aşırı iyi abi, oha.
Çok iyi.
Demek onlar orada disco yapıyor. Şimdi burada disco neymiş göstereceğim onlara. Karşımda disco yapıyorlar.
Kendini zengin sanıyor zaten ya. Ona ben zenginlik neymiş ona göstereceğim ben ya.
Hazırım. Şimdi dans başlasın. Hop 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 yavrum. Çatlayın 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 çatlayın.
Ne yapıyor ya bu? Ne yapıyor ya bu? Dans neymiş sana gösteririm. Hop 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 yavrum.
Arkanı.
Ballı yumurta hop yavrum. Minik minik hop yavrum. Hop hop hop. Bak böyle dalgalanma yapacaksın. Sonra geleceksin. Böyle yapacaksın. Şöyle şöyle.
Dans böyle yapılır canım. Böyle ayaklarını böyle yapacaksın. Böyle olur. Oo.
Öyle değil. Böyle yapılır. Aşkım.
Hayır öyle değil. Böyle yapacaksın.
Sallayacaksın. Hadi bakayım.
Sen dans etmeyi bilmiyorsun.
Ben mi? Bak şimdi. Alacaksın kollarını, yapacaksın dalgalanmanı.
Hayır alacaksın kollarını.
Ne oluyor kardeşler?
Çıkıp gider misiniz kardeşim?
Ne oluyor?
Böyle yapacaksın.
Hayır bak böyle yapacaksın.
Böyle yapacaksın.
Kapatın şu müziği.
Böyle yapacaksın.
Hayır böyle yapacaksın. Hayır.
Böyle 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 böyle.
Hayır, böyle yapacaksın.
Soldan sağa, sağdan sola canım.
Sağ sağ. Böyle yapacak. Bir dakika dur. Bir dakika durar mısın?
Sonra canım bak.
Dur.
Bak böyle yapacaksın.
Neredeyiz biz şu an?
Böyle döneceksin canım, anlıyor musun? Böyle yapacaksın.
Ya nerede? Çıkarır mısınız bizi buradan?
Az bir
Açık. Hı. Çıkarır mısınız bizi buradan?
Ya ne yapıyorsunuz? Ya ben dans öğretiyordum.
Pardon da mahalleyi inletirken kime sordunuz?
Kendimize bizden mahallenin zenginiyiz, tamam mı?
Avukatlarınız var mı?
Ne?
Avukat.
Avukatları var.
Seni tanıyorum küçük kız avukat. <laughs> Seni biliyorum, annen zaten avukat. Ona bir şey demiyorum.
Annem avukat mı? He, annem avukattı.
Evet, bilmiyor musun?
Evet.
Pardon, sen annen avukat değildi değil mi? Karıştı.
Ya bir şey diyeceğim. Polissin sen. Adın da polis efendi senin.
Bak susmazsanız sizi bununla vurmam lazım.
Oha, kaçış yeri buldum. Kaçış yeri buldum.
Tövbe tövbe.
Bir dakika, bir dakika, ben gel kaçak ya.
Aynen gel. Gel bak burada.
Hiç boş boş durmaya gerek yok.
Durun ya, nereye gidiyorsunuz?
Gel kaçak, boş ver.
Nereye gidiyorsunuz? Vururum size.
Ya gel bak, açtı bildiğin kapıyı, ben gidiyorum ya.
Vururum size.
<laughs> Görüşürüz. Açtı.
Nereye gidiyorsunuz?
Vururum vallahi. Bugün ne oldu anlatsana ya. Gel oturalım şöyle ya.
Oturak anne.
Tamam gel kızım.
Vallahi anne. Vallahi anne o kadar güzel şeyler oldu ki sana anlatamam. O komşu fakir kız var ya, onu ezdim.
Nasıl ezdin?
Onu ezdim. Nasıl ezdim?
Kızım komşunun kızına gitmiştim 2 dakika, ne oldu?
Dansım. Dansımla ezdim anne, böyle göbek attım, götümü salladım.
Aa.
Ondan sonra ne yaptım biliyor musun?
Ne?
Kızı karakolluk ettim.
Sen karakol olmadın değil mi?
Hayır, alakası var. Olmadım anne.
Tamam. Ay kızım benim çok uykum geldi.
Anne ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
İkimiz de karakollu olduk, sonra hapisten kaçtık.
Olsun hadi gel yatalım.
Hadi gel.
Göbek attım ha. Gerçekten çok iyi. Çok iyi dans ettim. Ezdim onu. O böyle. Zor oldu kendisi. Gerçekten çok iyi. Yani şimdi ben de yatayım. Çok onlardan daha zengin olacağım. Görecekler. <laughs> Evimden gidin.
Çok güzel ya. Vallahi zengin olduk. <laughs> Merhaba size yemek.
Ya bir gidin ya.